Herkese merhabalar. Geçmiş bayramınız kutlu olsun diyelim artık. Yeni bir hafta, yeni bir dönem, yeni bir mevsim bizleri bekliyor. Okullar tatile girdi bildiğiniz gibi. Seçim sürecinin de o şiddetli tazyiği şimdilik bir kenara bırakıldı. Ancak yerel seçimle ilgili ciddi ciddi şimdiden başlayan, alttan alta böyle kamuoyunu yoklayan, nabız yoklayan pek çok soru var. Bayram sürecinden başlayalım. Bayram sürecinde bu bayram kendi adıma çok aktif olamadığımız bayramlardan biriydi. Bir ev taşıma telaşım vardı. Haliyle ciddi anlamda bir haftalık bir süre içerisinde gündemden ve kamuoyundan uzak kaldığımı düşündüm. Düşündüm diyorum çünkü ben izne çıkmadan önce Eskişehir gündeminde isimler ve siyasi nazarda ne konuşuluyorsa aslında döndükten sonra, hatta bayram içindeki tek tük ziyaretlerde de aynı şeylerin konuşulduğunu fark ettik. Dolayısıyla bunları böyle kısa kısa bir değerlendirelim, bir gündeme, yeni haftaya girizgah yapalım istedim. Malumunuz yerel seçimlere artık 8 aylık bir süreç var. Herhangi bir sürpriz olmazsa, herhangi bir değişiklik olmazsa. Ve Eskişehir'de bugünlerde en çok sorulan sorulardan bir tanesi Yılmaz Büyükerşen'in yeniden aday olup olmayacağı. Zira bayramda katıldığı ana akım medyadaki programlardan birinde de bu soruya yanıt arandı ama tabii ki her zamanki gibi bu soru yanıtsız kaldı. Bu konuda, bu soruya cevap verme konusunda dünyanın en mahir insanlarından biri olan Yılmaz Hoca yine topu taca attı. Yeniden aday olup olmayacağıyla ilgili net bir durum ortaya koymadı. Ancak yakın çevresine baktığınızda Yılmaz Hoca'nın yeniden aday olmasını istiyor. Tekrar kazanabilir mi? Eskişehirli'den aynı karşılığı görebilir mi? Bununla ilgili bazı handikaplar var. Çünkü etrafımda gözlediğim kadarıyla bugüne kadar Yılmaz Büyükerşen'i desteklemiş, Yılmaz Büyükerşen'in adaylığı konusunda onu ciddi anlamda savunmuş ya da sosyal demokrat dediğimiz bugüne kadar hep kendisine oy vermiş olan insanların da artık bazı eleştirileri var. Hem görev süresinin uzunluğu, hem son 10 senede yapılan işler, hem de altyapıyla ilgili, imarla ilgili, trafikle ilgili son dönemlerde üst üste gelen bazı sıkıntılar ki buna Kalabak suyu da ekleyebiliriz. Biraz bu durumu sıkıntıya sokacak gibi gözüküyor. Öte yanda tabii cevap arayan sorulardan bir tanesi ittifak olacak mı? Hani İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi diğer seçimde olduğu gibi yine ortak adayla mı girecekler?
Hani İYİ Parti aday çıkartmayacak mı yoksa İYİ Parti de aday çıkartacak mı? Çünkü bu durum oluştuğu andan itibaren daha önce avantaj gözüyle bakılan durum dezavantaja dönüşüyor. Güçlü adayların, güçlü isimlerin varlığından bahsediyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi yine en çok sorulan soru Celalettin Kesikbaş, Sanayi Odası Başkanı. Aday olacak mı? Büyükşehir Belediye Başkanlığı olması, adayı olması yönünde Eskişehir kamuoyunda ciddi bir baskı var kendisine. İş çevrelerinden, vatandaş nazarından bir vizyon değişikliğine ihtiyaç duyulduğuyla ilgili eminim ki kendisine de sıkça dile getiriyorlardır. Ama hangi parti? Cumhuriyet Halk Partisi mi? Milliyetçi Hareket Partisi mi? İYİ Parti mi? AK Parti mi? Yani bu sorunun cevabını net olarak yine veremiyoruz. Çünkü Celalettin Kesikbaş sanırım şu an tüm il başkanlarının koşulsuz gelsin ve bizden aday olsun diyebileceği güçlü bir figür. İş sadece büyükşehirle sınırlı değil. Tabii alt belediyeler yani Odunpazarı ve Tepebaşı'yla da ilgili bazı soru işaretleri var. Örneğin Ahmet Ataç biliyorsunuz Büyükşehir Belediye Başkanlığı için yıllardır Yılmaz Büyükerşen'in yeniden aday olmamasını bekliyor. Ciddi bir vefa örneği gösterdi. Ama hem onun nazarında hem de vatandaş nazarında Ahmet Ataş'ın yine partiler üstü bir isim olduğu, dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkan adaylığının artık zamanı geldiğini çok yüksek sesle dile getirenler var. Dolayısıyla Ahmet Ataş eğer Büyükşehir Belediye Başkan adayı olursa Cumhuriyet Halk Partisi'nden Tepebaşı'nda kim aday olacak? Böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Çünkü ismi geçen mesela Murat Özcan, mesela Ahmet Sivri, Hasan Hüseyin Köksal, yani pek çok isim, özellikle AK Parti tandanslı pek çok ismin aday olma ihtimalinin ya da bir şekilde belediye başkanlığı için hedefte olma noktası, nirengi noktası Odunpazarı. Hani Odunpazarı'nın çok fazla aday adayı var. Ama Tepebaşı ile ilgili çok fazla şu da aday olur, bu da aday olabilir diyeceğimiz bir isim yok. Bu da Ahmet Ataç'ın her seçimi orada biraz 3-0 geçtim 4-0 önde başlamasından kaynaklı bir tablo. Ancak dikkat çeken bir durum var. Bunu dile getirmeden geçmeyeyim. Şimdi AK Parti her ne kadar bu genel seçimde bir milletvekilini kaybetmiş dahi olsa aktif milletvekilleriyle artık geçen döneme göre yol alıyorlar. Ve bayramlaşma merasimlerine şöyle bir baktım. Mesela AK Parti, İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayramlaşmaları vardı.
Seçimden önce şöyle bir durum vardı. İyi Parti ya da Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'den daha kalabalık, daha coşkulu bayramlaşmalar yaşıyordu. Hatta AK Parti daha önce düğün salonlarında, büyük salonlarda gerçekleştirdiği danışma toplantıları ya da bayramlaşma merasimlerini parti binasına indirgemişti. Şimdi tekrar durum tersine döndü. Turasaş tesislerinde gerçekleşti eski adıyla Tülomsaş'ta bayramlaşma ve çok sayıda katılım vardı. Milletvekilleri de vardı o süreç içerisinde. Dolayısıyla AK Parti'de bir yerel seçim öncesinde hareket, bir dinamizm var. Bunu masanın bir tarafına koyalım. İyi Parti bayramlaşması ve Cumhuriyet Halk Partisi bayramlaşmasına bakıyoruz. Mesela İyi Parti'de İyi Parti'nin bir milletvekili var. Nebi Hatipoğlu bayramlaşma programında yoktu. Sanırım tatilde kendisi, şehir dışında. İl Başkanı Emine Edizgil vardı. Üçüncü sıra milletvekili adayı ve aynı zamanda biliyorsunuz GİK listesinde yer alan sevgili Melih Aydın vardı ve bir önceki dönem milletvekili Arslan Kabukçuoğlu ile partililer vardı. İl binasında gerçekleşti bayramlaşma töreni ama o hani seçimde bir ciddi hava vardı İyi Parti'de. Ciddi anlamda bir rüzgar vardı. Konsolide ediyordu şehri, seçim atmosferini. O coşkudan eser var mı? Açık konuşmak gerekirse yok. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyoruz. 3 milletvekilinden sadece Utku Çakırözer bayramlaşma programında vardı. 3 belediye başkanından, hatta diğer ilçeleri de sayarsak 6 belediye başkanından sadece Kazım Kurt vardı bayramlaşma programında. İl Başkanı Recep Taşel ve Odunpazarı İlçe Başkanı Rahmi Çınar'la partililer vardı. İl binasında yapıldı. O da zayıftı. Yani teşkilat ya da örgüt anlamında AK Parti'nin bayramlaşma programı diğer partilere göre biraz daha öndeydi diyebiliriz. Şimdi tabii bu soruların hepsi, yani baştan başladım. İşte AK Parti'nin adayları kimler olabilir? Mesela Burhan Sakallı Büyükşehir için ismi geçiyor. Zihni Çalışkan'ın Büyükşehir için ismi zikrediliyor. Bunun yanı sıra sürpriz bir isim gelebilir mi? AK Parti bu sürprizleri daha önce yaptı. Olabilir, karşımıza çıkabilir. Cumhuriyet Halk Partisi konusunda dediğim gibi Yılmaz Büyükerşen devam edecek mi net değil, muhtemelen devam edecek gibi bir hava var. Ama birazcık yeni yılı görmemiz gerekiyor bunun netleşmesi için. Celalettin Kesikbaş hani hangi partiden olacak? Acaba sosyal demokrat bir partiden mi olacak? Daha milliyetçi kesimden mi olacak? Bu sorunun yanıtı henüz masanın üstünde yok. Ahmet Ataç ne yapacak? Nasıl bir yol izleyecek? Tabii Yılmaz Hoca'ya bağlı onun da durumu. Bu sorunun cevabı yok. Bir de şöyle bir durum var. Ahmet Ataç işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden olmazsa başka bir partiden olur deniyor ama Ahmet Ataç'ın böyle bir niyeti, böyle bir tavrı yok. Bunu söyleyenlere benim partim var zaten şeklinde bir cevap verdiği konuşuluyor. Bunu dile getirebiliriz. Dediğim gibi Odunpazarı için öne çıkan isimlerden biri Murat Özcan. Ama tabii İstemek ya da birilerinin istemesiyle olmuyor. AK Parti'de süreç biraz farklı işliyor. Daha önce bunun örneklerini gördük. Dolayısıyla bayram gündeminde siyaset bu sorulara yanıt aramakla ama hiçbirine net bir yanıt verememekle geçti. Kısa ziyaretler içinde bile bir derleyeyim toplayayım dedim ama hani bu soruların herhangi birine cevap verdim mi Soner derseniz elbette vermedim. Sadece dile getirmiş, tazelemiş olduk. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda bol bol konuşacağız bu detayları. Eskişehir'in sorunlarıyla ilgili bol bol konuşacağız. Vatandaşın talepleriyle ilgili bol bol konuşacağız. İsimlerle ilgili bol bol konuşacağız. Şimdilik bir virgül koyalım efendim. Hepinize tekrar yeni haftada bol şans, sağlık ve huzur diliyorum.